Yine Ömer Fethi Gürer, yine mecliste EYT açıklaması. Bildiğiniz üzere daha önce de birçok defa söylemiştik. Mecliste EYT için kendini paralayan bir vekilimiz var. CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, EYT'lilerin pandemi döneminde daha da mağdur olduğunu belirterek Adalet ve Kalkınma Partisi seçimden sonra ne yazık ki emeklilikte yaşa takılanları unuttu diyor arkadaşlar. Ayrıca iktidarın ABO düzenlemesiyle emekli maaşlarında düşüşe yol açtığını söylüyor.
Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar dediğimiz yaklaşık 5 milyona yakın insanı ilgilendiren konu 1999'a çıkarılıp geriye doğru işletilen bir kanunla hakları ellerinden alınanlar. Ancak bunlar için Adalet Kalkınma Partisi 2006 yılında yaptığı bir uygulamayla prim ve güne ek olarak yaş sınırlamasını kademeli olarak 65 yaşına kadar çıkardı. Aylık bağlama oranı göstergesini değiştirerek emeklilerin aldıkları ücretlerde düşüşe yol açtı. Şimdi de geldiğimiz noktada emeklilikte yaşa takılanlar haklı olarak diyor ki biz prim günümüzü tamamladık. Devletimizde 20-25 yıl hizmetimizi doldurduk, biz emekli olalım. Ancak seçimlerden önce biz bunu değerlendireceğiz diyen Adalet Kalkınma Partisi seçimden sonra ne yazık ki emeklilikte yaşa takılanları unuttu. Emeklilikte yaşa takılanların pandemi döneminde yaşadığı en büyük sorun şu: emekliliği gün ve prim olarak doldurduğu halde yaştan dolayı olamayanlar işten çıkarıldı. Ve bunları işveren sen yaşlısın diye almıyor. Devlet bunları genç sayıyor, emekli olamıyorlar. Ayrıca Sosyal Güvenlik Kurumu primlerini yatıramadıkları için de sağlık hizmetinden de yararlanamıyorlar.
Büyük bir kıskacın altında kalmış durumdalar.
Düşünebiliyor musunuz? Tabii bir ailede karı koca emekli yaşa takılan işsiz kaldıysa hem sağlık hizmeti alamıyor hem de hiçbir gelirleri yok. Bu kesimin ciddi bir mağduriyeti var.
Bir televizyon programının canlı yayına katılan Sayın Gürer, emeklilikte yaşa takılanlar dediğimiz yaklaşık 5 milyon insanı ilgilendiren bir konu diyor. 1999'a kadar çıkarılıp geriye doğru işletilen bir kanunla hakları ellerinden alınanlar için Adalet ve Kalkınma Partisi yaptığı bir uygulama ile prim ve güne ek olarak yaş sınırlamasını kademeli olarak 65 yaşına kadar çıkardı diyor. Aylık bağlama oranı göstergesini değiştirerek emeklilerin aldıkları ücretlerde düşüşe yol açtı diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ABO oranları sadece yeni emekli olanları ilgilendiren bir konu değil. EYT mağdurlarını da çok yakından ilgilendiriyor. Bugün bir EYT yasası çıksa bile EYT mağdurları emekli olduklarında alacakları maaşlarla geçinmek zorundalar. Eğer bu maaşlar bugünkü ABO oranlarıyla hesaplanırsa ne yazık ki EYT mağdurlarının eline düşledikleri gibi bir maaş pek de düşmeyecek gibi görünüyor arkadaşlar. Sayın Gürer açıklamasının devamında şimdi de geldiğimiz noktada emeklilikte yaşa takılanlar haklı olarak diyor ki biz prim günümüzü tamamladık. Devletimizde 20-25 yıl hizmetimizi doldurduk. Biz emekli olalım. Ancak seçimlerden önce biz bunu değerlendireceğiz diyen Adalet ve Kalkınma Partisi seçimlerden sonra ne yazık ki emeklilikte yaşa takılanları unuttu diyor arkadaşlar.
Emeklilikte yaşa takılanların pandemi döneminde yaşadığı en büyük sorun şu. Emekliliği gün ve prim olarak doldurduğu halde yaştan dolayı olamayanlar işten çıkarıldı. Bunlara işveren sen yaşlısın diye almıyor, devlet bunları genç sayıyor, emekli olamıyorlar. Ayrıca Sosyal Güvenlik Kurumu primlerini yatırmadıkları için de sağlık hizmetlerinden yararlanamıyorlar. Umuyoruz Sayın Gürer'in bu açıklamaları devam eder. Umuyoruz EYT mağduriyetine iktidar artık bir çözüm yolu bulur arkadaşlar. Biz yeni haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.